Modern dünyada hakikaten şehir hayatında özellikle şuraya yetiş, buraya koş, oraya git, bunu yap vesaire derken perişan oluyoruz, gaza geliyoruz. Onu al, buna sahip ol, şunu öğren, bunu bil, bunu konuş. Ama bu arada bu bombardımandan kendimizi unutabiliyoruz. Bakın Küçük Prens meşhur bir kitaptır, gençler bilirler. Orada şöyle bir hikaye geçer. Bir adam gelir Küçük Prens'e. Der ki sana bir hap satmak istiyorum der. Küçük Prens der ki ne işe yarayacak bu hap? Bu susuzluk hapı der. Ne oluyor der yani. Şimdi bak der. Bunu içiyorsun ve günde acayip tasarruf ediyorsun der. Nasıl yani der Küçük Prens. Ya der sen suyu içmek için ne yapıyorsun? Çeşmeye gidiyorum der. Ne kadar zaman harcıyorsun? Yarım saat yürüyorum, yarım saat dönüyorum der. Bak bu hapı içersen günde bir saat istediğini yapabileceğin bir zamanın olacak. Günde bir saat istediğini yapabileceğin bir zamanın olsa ne yapardın der. Küçük Prens der ki çeşmeye yürür sonra geri dönerdim der. Şimdi hayatımızda bazı şeyler var, keyif alarak yapabileceğimiz şeyler. Bunlar bazen sorumluluklarımız aslında ama keyif almayı bilirsek, acele etmezsek, gaza gelmezsek, bir an önce anlamadan bitirmeye uğraşmazsak bizim için haz olur, huzur olur, ekstra bir şey yapmamıza gerek kalmaz. Ama ona yetişeyim, buna koşturayım, şuna sahip olayım, şunu yapayım diye gaza gelip çabuk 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 sindirmeden bir şeyler yapmaya çalıştığımızda bir sürü şey yaptık zannederiz ama ne biz yaptığımızdan anlarız, ne rahat ederiz. Adamın iki tane arkadaş karşılaşmış. Demiş ki bir tanesi ötekine, bayağıdan beri görüşmüyoruz, nerelerdesin demiş. Sorma demiş, ben demiş akşamları hızlı okuma kursuna gidiyorum demiş. Demiş iyi bir şey mi? Çok iyi bir şey demiş ya. Savaş ve Barış var Tolstoy'un sekiz yüz sayfalık demiş. Bir gecede okudum demiş. Aa harika demiş ya, nasıldı kitap demiş. Vallahi demiş, olay Rusya'da geçiyor demiş. Şimdi hızlı okuma kursu aldım. Kitabı bir gecede okudum ama geriye kalan olay Rusya'da geçiyorsa olmadı bu iş. Keşke okumasaydım. Keşke yavaş okusaydım, elli sayfa okusaydım da anlasaydım ne diyor. O yüzden çevremizde hızlı yaşamanın gazına gelmeyelim.